Günde 5 defa ibadet talep eden bir tanrı neden kendisine inananlara böyle bir şey yapıyor? Yani sokakta birisi size dese ki seni canlardan mallardan eksilteceğim dese gücünüz yetse. Şimdi adını anacağım ayeti Müslümanlar da bilmiyor. Zaten Kur'an'ı bizden öğreniyorlar Müslümanlar. İki tane ayet bilmezler sorsanız. Bakara 155 efendim. Bugünkü konumuz Bakara 155. Şimdi bu Bakara 155 ne diyor? Bakalım hemen. Sizi aç bırakacağız. Sizi korkutacağız. Sizi canlardan, mallardan eksilteceğiz. Sizi tahsilattan eksik bırakacağız. Bakın çok önemli burası. Sizi canlardan, mallardan eksilteceğiz. Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğiz. Sizi korkuyla imtihan edeceğiz. Açlıkla sınava tutacağız. Şimdi günde 5 defa ibadet talep eden bir tanrı neden kendisine inananlara böyle bir şey yapıyor? Yani sokakta birisi size dese ki seni canlardan, mallardan eksilteceğim dese gücünüz yetse adamı döversiniz ya da şikayetçi olursunuz. Mesela ne diyor? Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğim diyor. İşte asgari ücret. Yılın başında 480 euro ile başlıyor asgari ücret. Yılın sonuna doğru 380 eurolara kadar iniyor. Ve bir tane kelle paça çorba olmuş 6 euro, 7 euro. Sen 2,5 tane çorba içebiliyorsun. Günde 2,5 çorba asgari ücretle. Senin asgari ücretin günlük 15 euro, 15 euro. Bazen 13 euroya iniyor, 12 eurolara iniyor. 3 tane çocuk yap demişti Tayyip Erdoğan. Hadi 3 çocuğu yaptın. Mecbursun, sevaplı ya çocuk yapmak onlara göre. 3 çocuk, karın, sen 5 kişi. 2,5 çorbayı 5 kişi içeceksin. Ondan sonra bitiyor para, başka kalmıyor. Daha bunun ev kirası var, elektrik faturası var, telefon faturası var, internet faturası var. Kapıcı masrafı var, çocukların ayakkabısı var, okul masrafı var, kadının kıyafeti var, kadının bilmem sabah kahvaltısı var, akşam yemeği var, öğlen yemeği var. Yok. 5 kişilik aile, kocası çalışıyor, 5 kişilik ailede kocası alıyor 2,5 çorba ya. Ya 15 euro işte asgari ücret. 15 euro ya günlük. Çorba 6 euro. Kelle paça çorba 6 euro. Nasıl olacak? İşte bak Bakara 155'te sizi aç bırakacağız diyor. Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğiz diyor. Şimdi esaslı soruya gelelim, esas soruya. Türkiye'de milyonlarca Müslüman olmayan insan var. AKP 2018 tarihinde İmam Hatipler'de bir araştırma yaptı.
%82'si deist çıktı ya. İmam hatiplerin ya. %82'si deist çıktı. Kendi mahallen deist senin ya. Bir de diğer mahallelere bakın. Şimdi soruyu soruyorum. Türkiye'de benim tahminimce 40 milyona yakın Müslüman olmayan insan var. 50 milyon. Çocukları da saymayın. Yetişkinlerin içerisinde. Yetişkin nüfus 60 milyon Türkiye'de. 60 milyon 18 yaş üstü. Bunların en az 40 milyonu, 45 milyonu zaten Müslüman değil. Diğer Müslümanlar da zaten Müslümanlıkla alakaları yok. Ayet bile bilmezler. Neden bunlar Bakara 155'e tabi tutuluyorlar? Eğer Kur'an-ı Kerim İslam kitabıysa, Müslümanlar için yazılmışsa, inananlara tabi tutulması gerekiyorsa, Bakara 155 neden Müslüman olmayanlara uygulanıyor? Devletin görevine biz eşek gibi vergi veriyoruz. Devletin görevlerinden birisi size içme suyu bile sağlamaktır. Kaliteli içme suyu. Size iş bulması gerekir devletin. Sosyal devlet diyor yani. Tam tersi bu ayette sizi diyor aç bırakacağız diyor. Sabredenlere müjde diyor. Müjdenin de sonunu söylemiyor. Hani müjde ne? Ne müjdesi? Hani cennet mi müjde? Cennet deyince aklına 72 tane huri geliyor. Sokakta kime sorsan cennet nedir desen 72 huri diyecek sana. Kadınlara henüz bir şey yok. Bekliyoruz. Şimdi Bakara 155'e internetten bir de bakalım. İyice aydınlatalım izleyicilerimizi. Bakara 155 bakın burada açık açık. Vallahi biz sizleri elbette biraz korku ile, açlık ile, mallardan, canlardan, mahsulattan biraz eksiklik ile imtihan edeceğiz. Sabredenlere müjdele diyor. Yahu niye sabrediyorum ben? Neyin müjdesi? Müjde ne? Niye bunu bana yapıyorsun? Müslüman değilim ben. Müslüman olmayan milyonlarca insan var. Açlık nedir? Korku nedir? Şimdi bunu okuyan adam Finlandiyalı, Norveçli, Japon, Fransız, Etiyopyalı, şu bu. Bunu okusa adam kaçar. Korkar adam ya. Korkar adam, korkar. Bak korku dini diyenler var. Bak korku dini diyenler var değil mi? Korkutacağım diyor. Ayeti okuyorum ya. Hem de nereden okuyorum ayeti? Diyanet İşleri Başkanlığı sitesinden.